Selin,
Hı.
iyi misin?
Mutluyum.
Peki iyi misin?
Biraz hüzün iyidir. Atlattığımız her şey bize gerçekten neyin önemli olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Evet. Bunun gibi mesela.
<laughs> ya.
Neydi bu? Heh, şimşir.
Ya Demir, dalga geçmesene. Ben onu ta...
Memleketten getirdin. Hı hı.
Evet, alayım ben onu. Demir, ya versene şunu. Verir misin şunu?
Aa Selin şaka mısın ya? Yemedik kaşığını, merak etme.
Ya Demir verir misin? Gerçekten yemeği karıştır. Yemeği karıştıracağım. Bak uçar alırım onu görürsün.
Allah Allah, uçabiliyorsun. E gel al bakalım nasıl alacaksın?
Ya... Ya, ya Demir!
E gel al hadi.
Ya gel buraya. Bak. Demir. Nezaketle rica ediyorum, nazikçe ver. Ben senin gibi yırtıcı değilim.
Tüh. Bak o zaman hiç alamayacaksın kaşığını.
Demir verir misin?
Gel al.
Aman. Peki. Demir. Aa!
Senin vahşi olmayan halin bu mu?
Demir, izin verir misin?
Tabii. Ama birazdan. Giderler. Of!
Kızlar yavaş böyle alacaklı gibi.
Bence de duymuşlardır artık. Çünkü Sağır Sultan da duydu.
Ay bir durun ya. Ya ben acayip heyecanlıyım bu fikir için. Süper olacak. Selamlar.
Merhaba.
Bizim çok acil bir şey konuşmamız lazım. Hemen.
Ee, abi kızların aklına bir fikir gelmiş de.
Ha öyle mi? İyi.
İyi, geçin bari.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.